Abdullah bin Selam, Medine Yahudilerinin en meşhurlarından biriydi. Yahudi bilgini ona Hibr diyorlardı. Yani son derece etkili dini bilgisi olan, kaynakları iyi bilen, mürekkep gibi, dahi gibi görünen bir adamdı Abdullah bin Selam. Tevrat'ta Peygamberimizin geleceğinin işaretlerini biliyordu. Biliyorsunuz Tevrat'ta olsun, İncil'de olsun. Hatta bir ara ben burada konuşmuştum, gazetede de uzun uzun yazdım. Eski Hint kitaplarında, metinlerinde Hazreti Peygamberle ilgili, sahabeyle ilgili geniş bilgiler var. beş bin yıllık metinlerde var bu. dört beş bin yıllık metinlerde, e, Zendavestelerde ve diğerlerinde Hazreti Peygamber'den açık açık uzun uzun bahsediyor. Ben burada uzun uzun konuşmuştum. Belgelerini ortaya koymuştum. Sayfasıyla kitaplarının, hatta e, gazetedeki, Sabah gazetesindeki yazılarımdan bulmanız Hint din, eski Hint dinlerinde Hazreti Muhammed diye girin ve bulun. Okursunuz. Peygamberi tanıdılar. Peygamberleri, Peygamber Muhammed'i evi, evlatları kadar iyi tanıyorlardı. Mekkeliler peygamberi tanımıyor muydu? Kur'an Kur'an diyor, aranızda yaşadı diyor. Neyini gördünüz eğri? Onun için bakın Hazreti Peygamber'e hiçbir zaman Mekke müşrikleri yalancı demediler. Sihirbaz dediler, şair dediler, kahin dediler ama yalancı demediler. Yalancı diyemediler. Bütün bağnazlıklarına rağmen, bakın bütün bağnazlıklarına rağmen Mekke'nin paganları günümüzün bazı ön yargılı insanlarından daha oturaklıdırlar. Mekke'nin putperestleri çok medeni olduğunu zanneden birçok insandan çok daha olgundur bazı konularda. Haysiyete, onura dokunan konularda son derece makul davranmışlardır. Yalan, peygamberleri yalanlamadılar. Sihirbaz, şa şair, kahin vesaire dediler. Abdullah bin Selam, Hazreti Peygamber'in geldiğini duyunca heyecanlandı. Peygamber Efendimizin birçok özelliğinin Tevrat'ta, Tevrat'ta yazılan birçok özelliğinin Peygamber'de bulunduğunu keşfetti ama yakından tanımak istedi. Denilir ki Abdullah bin Selam kendini tanıtmadan Hazreti Peygamber'in bulunduğu mescide girdi. Yahudi din adamı, Yahudi bilgini Tevrat'ı ezbere bilen bir adam.
Resulullah'a baktı. Peygamberimiz sahabiyle oturmuşlar, sohbet ediyorlar. İbn Selam peygamberin yüzüne baktı. Şöyle dedi, bu yüz bir yalancının yüzü olamaz dedi. Fiziğine baktı. Nizamettin Hocam, İbn Selam peygamberin simasına baktı, yüzüne baktı, yüzündeki nura baktı, güzelliğe baktı. Bu yüzün sahibi bir yalancı olamaz dedi. Peki acaba ne anlatıyor bu diyor. Hani bir de fiziki olarak yanaşayım ve dikkat edeyim diyor. Hazreti Peygamber'den şu cümleleri duydu. Selamı yayın. Aç kimseleri doyurun. Akrabalık bağını devam ettirin. Silul erham. Yakın akrabaları ziyaret ediniz. İnsanlar uykudayken namaz kılın. Böylece cennete selametle girin. Abdullah bin Selam'ın Hazreti Peygamber'den duyduğu ilk kelimeler bunlar. Dikkat ediniz, oruç tutun, hacca gidin, çok namaz kılın. Bunları demiyor. Namaz maddesi var sonunda. Ama önce ne diyor? Selamı yayın. Üfşü selame. Selam nedir peki? Esenliktir. Ben selam verdim de Abdurrahman'a. Esselamu aleyke ya Abdurrahman dediğimde, Abdurrahman Allah'ın selamı üzerine olsun sana, benden sana zarar gelmeyecek. Ben hain değilim. Kötülük düşünmüyorum. Senin malına, mülküne, iffetine, e, mevkine, makama, hiçbir şeyine zarar vermeyeceğim. Ben güzellik ve barış için geldim. Selam bu demektir. Selamet, esenlik ve barış demek İslam. Selamı yayın, bunu yayın diyor. Tanıyan tanımadığına, tanımayan tanıdığına. Herkes herkese. Bir kalabalığa girdin, selamu aleyküm de. Kalabalıktan selam bekleme. Sen ayaktasın, onlar oturuyor. Değil mi? Ayakta olan oturana selam verir. Selamı yayın. Biz kime selam veriyoruz? Tanıdığa. Yanlış yapıyoruz. Ama niçin bunu yap, bu yanlış yapıyoruz? Adamın yüzüne bakıyorsun, selamı alacak gibi durmuyor. <laughs> Adama bakıyorsun, adamın yüzünden gaza bakıyor. Kızmıştır, kavga etmiştir hanımıyla. Bir şey olmuştur. O kınamak için demiyorum. Selamı alacak. Bana selam ver. Bana Allah'ın selamını yay. Kalbime dokun. Halini göremiyorsun. Peki ne yapalım hocam? Selam vermiyorum. Ver selamı yine. Almadı hocam. Kendi selamını kendine al.
Nasıl alacağız? Adama selamun aleyküm dedi. Baktı, cevap vermedi. Ve aleykesselam diyeceğiz. Selamı da kendimiz vereceğiz. Onu günaha sokmayacağız. Selam ortada kalmasın. Çünkü selam vermek sünnet, almak farzdır. Değil mi? İfşü selame. Selamı esenliği yayın diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Selamı yayacağız. Aç kimseleri doyurun. Açları arayın, fakirleri arayın. Ekmeğini tam bulamayanı arayın. Öğünü olmayanı bulun, öğün olun ona. Bir akşam yemeği, bir, bir, bir kahvaltı, bir öğle yemeği, bir, bir ekmeğin içine bir, bir dilim peynir koyun. İlla ki mükellef sofra gerekmiyor. İlla bir et olacak. Ne varsa o. Aç kimseleri doyurun. Akrabalık bağını devam ettirin. Katiur rahim olmayın. Yani akrabalık bağlarını koparan olmayın. Yakın akrabaları ziyaret edin. Zararı dokunmuyorsa. Dokunuyorsa zararı tedbirli davranabilir, uzak durabilirsin. En son madde, insanlar uykudayken namaz kılın. Böylece cennete selametle girin. Dikkat ediniz, söylenen şeylerin hepsi vicdanen yapılması gereken, insanın sağlıklı bir toplumun oluşması için yapmasını tavsiye ed- ed- ettiren, yapmasını arzu eden konulardır. Hazreti Peygamber Abdullah bin Selam'a mı görünce, sen Abdullah bin Selam değil misin deyince, ben Abdullah bin Selam'ın Allah, Selam'ım Allah'ın peygamberi dedi. Müslüman oldu Abdullah bin Selam. Hazreti Peygamber ne dersin? Diğer Yahudiler seni dinlerler mi dedi. Beni dinlerler dedi. Peygamberimiz zannetmiyorum dedi. Seni dinlemezler. Onu çok övüyorlar ya, bizim hocamız, alimimiz, en büyük e, din adamımız diyorlar. Biraz sonra Abdullah bin Selam perdenin arkasına geçti. Peygamberimiz Medine'nin ileri gelen Yahudilerini çağırdı. Abdullah bin Selam hakkında ne dersiniz dedi. Dediler ki muhteşem bir alim, büyük bir din adamı, hepimizin önderi, hepimizin <laughs> rol modeli. Peygamberimiz dedi ki peki Abdullah bin Selam Müslüman olsa ne dersiniz? Olmaz öyle şey dediler. Olmaz o Müslüman. Peki Müslüman olsa ne dersiniz dedi. Dediler ki Abdullah bin Selam Müslüman olmaz, onun eşeği bile Müslüman olmaz. Onun eşeği bile Müslüman olmaz dediler.
Abdullah bin Selam perdeyi açtı, içeri girdi. Allah'ın adına yemin ediyorum ki, Musa'ya Tevrat'ı gönderen Allah'ın adına yemin ederim ki bu son peygamber Muhammed'dir, ona iman edin. Ben iman ettim ve kurtardım kendimi dediler. Dedi. Ne oldu oradaki o Yahudi cemaati? Sen yalancıların en büyüğüsün dediler. İki dakika önce en büyük alimdi, iki dakika önce en büyük din adamıydı. Bir dakika içinde sattılar onu. Sen dediler yüz karamışsın dediler. Abdullah bin Selam imanında sabit kaldı. Vefat edinceye kadar peygambere bağlı bir mümin olarak, hatta sahabi gibi, sahabi olarak gibisi fazla, sahabi olarak hadis rivayetinde bulundu. Allah'ın selamı Abdullah bin Selam üzerine olsun efendim diye söylemiş olayım.